Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli ve aziz cemaati Müslümin, <clears throat> öncelikle kaybedeni olmayan bir yarışmayı Fatih Medreseleri bünyesinde Türkiye'ye ikram eden Genel Başkanımız, kıymetli hocamıza, huzurlarınıza şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Kur'an'a edebiyle tanıdığımız Osman Gazi Hazretlerinin beldesinde bulunan kıymetli beyefendiler, hanımefendiler, sizlere de Fatih Medreseleri tarafından düzenlenen Türkiye Hatibini Seçiyor programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve bu yarışmada değerlendirme ve derecelendirme yapacak olan jürideki üyelerimize, hocalarımıza başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Konumuz ticaret olacak. Allah şimdiden tesirini yüksek eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillahi ve ikamis salati ve itaiz zekati yekâfûne yevmen tetekallebu fîhil kulûbü vel absâr. Sadakallahul azim. İkram sahibi Yüce Allah Fussilet suresinde Estağfirullah nahnu evliyâukum fil hayati dünya ve fil âhire. Ben size dünya hayatında da ahiret hayatında da dostum. Yani dünya işlerinde de ahiret işlerinde de Allah inananların yanındadır buyurmaktadır Mevla Teala. Bu dünyevi işlerin başında çalışmak, aile ve çoluk çocuğun nafakasını çıkarmak. Eğer Mevla Teala fazl-ı kereminden ikram ederse zenginliği, maddiyatı, fakir fukaranın, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacını görmektir. Ancak bu dünyevi çalışmada yine Mevlamız ne buyuruyor? Estağfirullah. Yebsudur rizqa limen yeşâ'u ve yekdir. Allah dilediğine rızkı genişletir, dilediğine daraltır. Rızkın genişleme ve artma sebeplerinin başında da ticaret gelir. Ama Müslüman ticaretinde Müslüman olmayanların ticareti gibi yapar da Mevla'nın rızasını gözetmeksizin kendi kazancım sekteye uğramasın diye Allah'ımızın yasakladığı, beğenmediği, hoşlanmadığı, özellikle kazancın belli kısmını ihtiyaç sahiplerine verilmeden kazanılan paralar aslında kazanç değil, kar değil, uhrevi zarardır.
Her ibadette belli kurallar vardır. Mesela kılmış olduğumuz namazda abdestli olmak, Kabe'ye yönelmek ve diğer farzlar nasıl mevcutsa İslam ticaretinde de Allah'ımızın kuralları, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadeleri vardır. Müslüman ticaretinde yalan olmaz, aldatma olmaz, satacağı maldaki kusuru gizleme olmaz. En önemlisi de gelen müşteriyi Allah'ın gönderdiği şuurunda olmaksızın aman müşterim gitmesin, kârım azalmasın diye Mevla'yı ve İslam'ı kuralları hiçe saymak bir Müslümana asla ama asla yakışmaz. Kıymetli ve aziz cemaat-i Müslümin, Allah'ımız Celle Celaluhu uhrevi anlamda ahirette bütün inanan kullarına cennet ve cemalullah'ı vaat ederken tüccar kullarına geçici olan dünya nimetlerini de ikram etmiş ve kulum bak sana geçici olan dünya nimetlerini de ikram ediyorum. Aman ha, bana kullukta, ibadetlerimde eksiklik, noksanlık gösterme buyurmaktadır. Maddeyi amaç olarak kullanmadan araç olarak kullanan Müslüman cennet kapılarını aralamış sayılır. Unutmayalım ki Allah Resulü'nü görmekle şereflenmiş sahabe-i kiram içerisinden aşere-i mübeşşere denilen, yani cennetle müjdelenen 10 sahabenin içerisinde Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Talha bin Ubeydullah, Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu anhum cennetle müjdelenen ama ticaretle uğraşan sahabedendi. Mesela Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Mekke'den Medine'ye ilk hicret edildiğinde İslam'ın temellerinin atıldığı, Eshab-ı Suffe'nin eğitimini aldığı Ravzatul Cennet, yani cennet bahçesi diye isimlendirilen ve Mevla'nın ahirette kıyamet koptuktan sonra cennete yükselteceği araziyi satın alıp Allah Resulü'nün hizmetine sunmuştu. Yine Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh, Estağfirullah, "Len tenâlul birra hattâ tunfikû mimmâ tuhibbûn." En sevdiğiniz şeyleri Allah yolunda infak etmedikçe gerçek iyiliğe ulaşamazsınız ayeti nazil olduğunda Medine-i Münevvere'de en kıymetli, en sevdiği araziyi o da Allah yoluna infak etmişti. Şimdi bazılarımız şöyle düşünebilir: ya onlar sahabeydi, çok özeldi, biz sahabe gibi olamayız diye Müslüman kardeşlerim, ecdadımız döneminde de inanın durum farklı, farklı değildi.
Ecdadımız sabah namazını kılar, besmelesini çeker, gelir abdestiyle dükkanını açar ve Ya Rabbi rızkımı da bereketimi de senden bekliyorum, beni başkalarına muhtaç etme derdi. Ama maalesef o mübarek ecdadın torunları, bu mübarek ecdadın tüccar torunları bankadan çıkacak krediyle hayatını değiştiriyor. Hayatını krediye bağlıyor. Ey ticaretle uğraşan Müslüman kardeşim, maliyeye hesap veren, muhasebeye hesap veren, devlete belediyeye hesap veren tüccar kardeşim, bir gün Allah Azze ve Celle'ye de hesap vereceğini unutma. İmanlı tüccarın özelliklerinden birisi de fedakar olmasıdır. Çünkü Allah fakirlerin, ihtiyaç sahiplerinin rızkına tüccarları vesile eylemiştir. Şimdi sizlere iki sahabe arasında geçen fedakarlık ve haklarında nazil olan Haşr suresinin 9. ayetinden bahsetmek istiyorum. Medine-i Münevvere'de açlıkla imtihan olunan günler. Mescid-i Nebevi'ye bir sahabe geliyor, Mekke'den hicret etmiş. Günlerdir aç, yüzü sararmış. Ya Resulallah günlerdir açım, ne olur beni doyur ya Resulallah diyor. Allah Resulü sahabesine bakıyor ama fakirlikle imtihan olunan bir dönem sahabeden hiç kimse başını yerden kaldıramıyor. Çünkü sahabede de bir lokma yedirecek ekmek yok. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hali saadetlerine, kıymetli annelerimize haber gönderiyor. Yiyecek yemek var mı diye. Annelerimizden gelen cevap, Ya Resulallah kaplarımız, kacaklarımız mevcut ama onların içini dolduracak yemeğimiz yoktur ya Resulallah. Bir bardak sudan başka hiçbir evimizde nimet bulunmuyor ya Resulallah diyor. Bir sahabenin evladına vereceği yemek aklına geliyor. Ya Resulallah misafirinize ben ikram etmek istiyorum diyor. Allah Resulü kabul buyuruyor. Netice o sahabe efendimizin evine geliniyor. Hanım diyor bugün Allah Resulü'nün misafiri var. Onu doyuracağız. Ama diyor evde çocuğun yemeğinden başka yemek yok. Olsun diyor. Akşam oluyor zaten, çocuğu uyutacağız. Işıkları da söndürüp yemeği öyle vereceğiz. Işıkları niye söndürüyorlar biliyor musunuz kardeşlerim? Çünkü o ışık açık olduğu zaman o eve misafir gelen sahabe bakacak ki orada çocuğun nimeti var. Kendi açlığını yatıştıracak ama orada mahcup olacak. Ben bir çocuğun rızkını yiyorum. Evin bütün olan yemeğini ben yiyorum diye utanacak. Utanmasın diye mumları söndürüyorlar. Karanlıkta yemek yediriyorlar sahabelerine. Netice sabah oluyor. Allah Resulü'nün huzuruna gidiyor sahabe efendilerimiz. Allah Resulü geceyi soruyor, nasıl geçti? Sahabe efendilerimiz anlatıyor.
Misafirinize ikram ettik ya Resulallah. Onu ben de biliyorum diyor. Nasıl geçti? Detayını anlatınca Allah Resulü'nün mübarek ağızlarından şu ifade çıkıyor. E'cebekallah. Allah senin merhametine, kardeşin için yaptığın güzelliğe, mahcup olmasın diye yaptığın harekete hayran oldu. Allah yaptığın harekete hayret etti buyuruyor. Ve yine Allah Resulü devam ediyor estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Onlar ki diyor hicret eden kardeşlerini son derece severler. Onlar ki o kardeşlerinin ihtiyacı olduğu zaman kendi ihtiyaçları olsa bile o kardeşlerinin ihtiyacını giderirler ve bu ikramlarında gönüllerinde, kalplerinde zerre miktarı oynama olmaz, sıkıntı olmaz diyor Allahu Teala. Ve nefsinin cimriliğinden kurtulan felaha erenlerdir buyuruyor. Allah bu fedakarlık anlayışını bize de nasip eylesin. Nimet bolluğundan, Allah'ın kendini ikram ettiğinden dolayı acaba bugün akşam evimde ne yesem diye düşünürken aziz Müslüman tüccar kardeşim, başka bir Müslüman da acaba bugün eve gittiğimde bulabileceğim kuru bir ekmek var mı diyen fakir kardeşlerinin, aç kardeşlerinin olduğunu da unutma. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyor. Mevla'nın rahmeti, bereketi, muhafazası üzerinize olsun inşallah. Allah ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.